İşin gerçeği soğan ekmek yedik. Çocuğumuzu düzeltmeye uğraştık. Ama dediler Ali ömür boyu böyle kalacak dediler. Dünya başımıza yıkıldı. Ben Ali'mi hiçbir zaman engelli olarak görmedim. Normal insan nasılsa Ali de benim gözümde öyle. Ali Soma Devlet Hastanesi'nde bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dünyaya geldi. Ali'nin doğumu biraz sıkıntılıydı. İşte doktorlar dedi e, bu se-, sezeryenlik doğum ama normal doğumu aldılar. Vakum makinesinden e, Ali'nin doğumunu gerçekleştirdiler. E, işte Ali'nin doğumu gerçekleştikten sonra biz bir sevinçle ilk çocuğumuz dünyaya geldi dedik. Çok sevindik ama e, beynimizden vurulmuşa döndük. E, işte Ali'nin dediler sağ akciğerinde su var dediler.
Ciğerinde su toplamış deyince biz bayağı bir üzüldük. Acaba neden topladı ciğerinde su diye. Biz bunu bizim bize zaten haber vermeden hemen şey yapmadan eşime söylemişler. İzmir'e kaldırdılar. İzmir'de bize dediler ki ciğerinde su falan yok. E E G filmleri falan çekildi. Beyin damarı zedelenmiş dediler vakumdan olduğu için.
Kılcal damarları zedelemiş. Kılcal damarları zedeleyince e, Ali'nin orada tedavisine başladılar. Ali bir ay boyunca küveste durdu.
Tepecik'ten e, Gaziemir'e, Gaziemir'den Tepecik'e gidip geliyordum. Ali'yi tabii emzirmek istiyordu.
Günde üç sefer trenle işte İzmir Tepecik'le Gaziemir'in arasında mekik dokuyor bizim hanım. İzmir'de doktorlar dedi ki Ali'ye, Ali dediler düzeltebildiğimiz kadar düzelteceğiz dediler. Ee, ama dediler Ali ömür boyu böyle kalacak dediler. Ee, dünya başımıza yıkıldı.
Eşim başkasının yanında çalışıyordu.
Yalnız şey aldığı ücret bize yetmiyordu. Ee, eşim yani çok yardımcı oldu bize. Az aldığı halde yardımcı olmaya çalıştı. Bayağı bir sıkıntılar çektik.
Şimdi o zamanları e, ustamın yanında çalışıyorum. Bir haftalık usulü çalışıyorum. Elimizde yok, avcımızda yok. E şimdi ne yapacağız? Yapacak bir şeyimiz yok. Elimizde bir arabamız var. Bu arabamızı sattık. E, hanımıma da fazla yardımcı olamıyorum. E, haftanın e, beş günü burada çalışıyorum. Ha, haftanın iki günü hanımımın yanına gidiyorum İzmir'e.
Babamızın desteği bize çok. Babamız bize, eşim yani çok yardımcı oldu. Çocuğum, çocuğuma, oğluma mesela benim canım sıkıldığı zaman alır çocuğumu gezdirmeye götürürdü.
Hanımla ikimiz beraber mücadele ediyoruz. Yani işin gerçeği soğan ekmek yedik ama çocuğumuzu düzeltmeye uğraştık. Ali'miz artık bilmiyorum ömür boyu bakıma muhtaç. Biz bakacağız.
Ali'de bizim ayak kısalığı vardı. E, büyüdükçe kısalık şey yapıyordu. E, daha çok kısalık devam ediyordu.
Ali'm beş yaşına girdi. Ee, Ali'mizin eğitimi için, e, kendi Ali'mizin iyiliği için, e, fizik tedavileri için bir rehabilitasyon merkezi araştırdık. Soma'mızda sadece devlete ait bir tane rehabilitasyon merkezimiz vardı.
Birkaç sene orada bir e, tedavi gördü. Fizik tedavisi. Fizik tedaviyi gördükten sonra biz e, ameliyat olması gerektiğini söylediler. Biz ameliyatını yaptırdık onun. Ameliyattan sonra tekrar dediler fizik tedavi.
Biz dedesiyle altlı üst oturuyoruz. Dedesi alt katta oturuyor. Biz üst katta oturuyoruz. Kalorifer kazanı aşağıdadır. Bodrum katta. Ali kalkar kalkmaz gider kalorifere bakar. Kalorifere kömür koyulacaksa kömür koyar. Eve gelir, ben derim kalorifere bakmaya gideyim. Oğlum Ali gitme baba ben baktım der, hallettim der. Derecesine bakar, ayarlar Ali. Ondan sonra gider aşağı dedesinin yanına. Dedesine yardımda bulunur.
Ali! Efendim dede. Gel oğlum buraya be. Bak bunlara çok yaprak olmuş. Bunları süpür bir topla bakalım.
Ah tersin
Ali, aferin oğlum, çok güzel yaptın. Şu odunları da bir yerleştiriver buraya.
O odunlarını taşır, bir şeyler yapar. Dedesini çok sever. Dedesine de yardımcı olur. Ali elinden geldiği kadar herkese yardımcı olur.
Yine biz fizik tedavisi araştırma başladık. Orası kapandı o kurum. Başka kuruma başvurduk. O kuruma gittik ama bir sevdiği ablası vardı. İlla oraya gideceğim dedi. Ee, oradan aldık. O sevdiği ablasının olduğu yere verdik Ali'ye. Şimdi çok mutlu Ali orada. Orada fizik tedavi görüyor.
Oraya bir hevesle, bir şeyle gitmeye başladı.
E, fizik tedavi gördüğü için de tabii daha rahat. Ama e, ne kadar olsa kasılmaları devam ediyor daha.
Ali serebral palsi rahatsızlığına sahip bir çocuk. Serebral palsi her ne kadar ilerleyici bir hastalık olmasa da ortaya çıkardığı belirtiler ilerleyici özellikle olabiliyor. Bunların başında spastisite geliyor, yani kasılma. Kasılmaları da biz germeyle çözmeye çalışıyoruz, germeyle destekliyoruz. Uzun süreli yapılan germelerde Ali de rahatlama sağlıyor. Ali beş yaşındayken kas ameliyatı yapıldı. Şimdi yukarıya doğru kaldır düz bir şekilde. Bir, say Ali.
Bir, iki,
Bacağın hiç bükülmesin.
üç, dört, beş,
Bacağını bükmeden.
beş, altı.
Çek Ali. Bu ameliyat sonrasında kaslarının önceki pozisyonunu almaması için biz destekleyici tedaviler uyguladık fizyoterapistler. Burada da bunu desteklemeye devam ediyoruz. Germe yapıyoruz, kuvvetlendirme, e, denge koordinasyon çalışıyoruz, duyu çalışıyoruz, e, merdiven inip çıkma çalışıyoruz. Ve bunları evde ailelere de öğretiyoruz. Babası bu konuda çok destekçi. Ali şimdi ellerini birleştir. Dizlerine doğru uzan. Bir. Evet, say Ali sesli şekilde.
Üç, dört, beş, altı.
Diğer kolunu da uzat Ali karşıya doğru. Uzan.
Uzat. Ali topuğun yatağın üzerinde olsun. Çek. Uzat. Ali şimdi sağ ayağına çık yukarıya. Geriye doğru in. Sol ayakla. Yeniden sağ ayakla yukarıya. Sol ayakla geriye. Sağ ayakla yukarıya. Dün merdiven inip çıktın mı Ali?
İndim çıktım.
Kiminle çıktın?
Tamam mı?
Solla geriye. Bravo Ali. Bu tür özel çocuklarda anneler daha ilgili oluyor genelde. Ama Ali'nin babası özel bir baba. Özel bir ilgide bulunuyor. Onu sosyal hayata katmak konusunda çok destekleyici. Bu da çocukların zeka gelişimini de etkileyen bir olgu. Bu fiziksel hareketlerine de yansıyor bir şekilde. Fizik tedavi uygulamalarında aile eğitimi çok önemli. Bu konuda annelerin yükünün alınmasını ve babaların da bu konuda büyük rol oynamasını istiyoruz. Bu şekilde çocuklar daha başarılı oluyor ve daha hızlı bir şekilde iyileşme gösteriyorlar.
Ali büyüyor, masraflar büyüyor. E, aldığımız para yetmiyor. E, ne yapalım ne yapalım düşündük, taşındık. Şimdi ustanın yanında devamlı çalışmakla da olmuyor. E, ustanın verdiği para da yetmiyor. Ali büyüdükçe masrafı da büyüyor. Ne yapayım dedim, bir dükkan açayım dedim. iki bin yılında kendi dükkanımı açtım. iki bin yılından beri e, devam ediyorum. E, Ali'nin masraflarını karşılamaya uğraşıyorum.
Babası Ali'ye zaman ayırıyor. Ali e, ilgileniyor. Ali'yi işe götürüyor, getiriyor. Ali için çok iyi bir şey bu. Çok büyük bir destek yani. Ali bu, bu şekilde olmasaydı belki başaramazdık biz Ali'yi. Yani e, iler, ilerlemesine, topluma girmesine, Ali'nin babasının işinden dolayı daha çok çevresi var. E, çevresi olduğu için o oralara girmesi daha kolay oluyor. Oralarda e, arkadaşları daha çok oluyor. Onlarla daha vakit geçirdiği zaman mutlu oluyor. E, Ali iyi bilmiyorum. Babası çok yardımcı oldu bana. Herkesin baba, herkesin eşinin de yardımcı olmasını istiyorum yani.
Ali bizim öğrencilerimizden birisi. E, çok yardımsever, e, iletişimi kuvvetli, öğretmenleriyle de arkadaşlarıyla da e, çok sakin, e, oturup muhabbet edebileceğiniz, derdinizi paylaşabileceğiniz öyle bir çocuk yani. Annesi e, çok ilgili Ali'nin, e, geliyorlar, görüşmelerimizde oluyor tabii ki, okulda da görüşüyoruz.
Ee, babası da çok ilgili Ali'nin, çok e, iletişimleri kuvvetli bizimle de Ali'yle de. Bunun yanı sıra Ali'nin babası çok özel bir baba. Ee, annenin yükünü çok fazla hafifletmeye çalışıyor elinden geldiğince. İlgileniyor. Ee, Ali evde sıkıldığı zamanlarda babasıyla işe gide, gidiyor. Orada babasına yardımcı oluyor.
Soma Spastik Çocuklar Derneği olarak Spastik Engelliler Federasyonumuzun başlatmış olduğu, İçişleri Bakanlığı'nın da destekleriyle başlatmış olduğu Koçum Babam projesinde Soma olarak biz de varız. Projemizin amacı engelli ailelerinde babanın daha etkin bir hale gelmesi, anneye biraz nefes aldırması ve rahatlatmasıydı. Projemizde gerçekten çok faydalı oldu. E, Yaptığımız çalışmalar neticesinde bakıyoruz hiç ben yapamam dediğimiz babalar, özellikle Ali'nin babası Mehmet Bey'den de bahsetmek istiyorum. Mehmet Bey televizyon tamirciliği yapan bir baba. Zaman zaman oğlunu yanına alıyor, iş yerine götürüyor, ondan yardım istiyor, destek bekliyor.
Ben sabah dokuz dokuz buçuk gibi dükkanıma gidiyorum. Havalar güzel olduğu zaman Ali'mi de götürüyorum.
Harman yeri sevseler, oy sanem, oy sanem. Yerine gül ekseler, esmer kaday ben Ali. Yerine gül ekseler, esmer kaday ben Ali. Bahtlı kız başına.
Bastır o soket Ali. Ali çıkar yeniden tak Ali soketi. Yeniden tak Ali soketi. Ha, şu soketi de çıkar tak Ali. Ali evde çok sıkılıyor. Evde annesine de ev işlerinde yardımcı oluyor. E, Ali evde fazla sıkılmasın diye onu dükkana getiriyorum. Haftanın iki günü, üç günü işte dükkanda da ona bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. E, bu elektronik üzerine. Ali, ben de çok seviniyorum senin dükkana geldiğinde. Ben de huzur duyuyorum senin dükkana geldiğinde. Sen benim bir tanecik oğlumsun.
Kolay gelsin.
Sağ.
Bir televizyon kumandası lazım bana ama.
Hangisi?
Gelen müşterilerle ilgileniyor bazen Ali.
Bu galiba. Pili var mı bunun?
Yok.
Tamam. Ne kadar fiyatı?
yirmi T L.
Tamam.
Yavaş yürü,
Teşekkür ettim. Hayırlı işler.
esmer
Gel otur buraya. Ali, hadi oğlum. Bir çay doldur gel de içelim bakalım. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Bana çay demliyor Ali dükkanda. Beraber çay içiyoruz Ali ile. Ali ile sohbet ediyoruz. Ali dükkana geldi mi daha çok mutlu oluyor. Ali çay da senin kadar güzel olmuş ha.
O adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Ah o adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda, omuzunda sakosuyla hey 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 hey.
Ali babasıyla e, güzel, kaliteli vakitler geçirmeye başladı. Babasının ona ilgisini ve e, sevgisini belki daha fazla hissetti. Annesinin yükü azaldı bu sayede. Annesi biraz nefes aldı, rahatladı. E, etkinliklerinde babayla daha fazla zaman geçirmeye başladılar. Çocuğuyla diyalogları farklı bir şekilde tabii ki daha samimi ortam oldu. Daha sevgi, birlikte yaptığı işler ortaya çıktı. Ali'nin babasıyla yaptığımız görüşmelerde e, birlikte iyi vakit geçirdiklerini öğrendik. E, bahçeye birlikte gittiklerini, orada ona yardımcı olduğunu, iş yerine götürdüğünü, birlikte balık tutmaya gittiklerini. E, bunlar bizim için çok güzel dönüşler tabii ki. E, tüm ailelere de bunların örnek olmasını istiyoruz.
Bu nedenle babalar çocuklarınıza çok daha ilgili ve alakalı olduğunuzda sonuçlarını çok daha iyi şekilde alacak ve göreceksiniz.
Babalar çocuklarımızın güvendiği, dayandığı dağlardır. Bu nedenle çocuklarımızın üzerinden sevginizi, güveninizi ve desteğinizi hiçbir zaman Eksik etmeyin.
Ali sıkılır bazen. Sıkıldığı zaman Ali ile dertleşiriz, otururuz, sohbet ederiz. Der, ben ağlarsam o da ağlar, o da ağlar benimle beraber. Gülersek güleriz beraber. O benimle sırdaşımdır, dert ortağımdır. Çok merhametlidir. Ali'nin yeri başka. Ali'yi ben engelli gözüyle hiç bakmadım zaten. Bakmıyorum da.
Oğlum benim Ali hiçbir zaman benim gözümde engelli değil. Normal insan nasılsa Ali de benim gözümde öyle.
Ali'nin tek derdi işe girmek. Ali işe girdi, girsem de biraz rahatlarım diyor. Zamanım geçer diyor.
Ali'mize devletimiz bir para veriyor. Allah razı olsun devletimizden. Binlerce şükürler olsun. Şimdi Ali'mize bu parayı vermesin. Ali'mize bir iş imkanı sunsun. Bu özürlü çocuklar için bir iş imkanları sunsun. Ee, e, bunu da yapacağına inanıyorum devletimizin. Bizim istediğimiz sadece iş. Ben şimdi öldükten sonra, annesi öldükten sonra Ali ayaklarının üstünde durmasını öğrensin, bilsin. Yani bir çocuğa bir gelecek olsun. Biz devletimizden bunu istiyoruz.
Bizim e, ablamın hayvan çiftliği var. Hayvan çiftliğine giderler. Orada çok mutlu olur Ali. Otlatar, hayvanları sever. Köpekler var, köpekleri sever. Ali onlarla vakit geçirdiği zaman çok mutlu oluyor babasıyla beraber. Babası onu arada bir götürür oraya, iki üç kere falan götürür oraya haftada bir.
Teyzesinin yeri var. Soma'ya yakın bir yerde. iki kilometre ileride. Ali hayvanları çok sevdiği için onları görüp de onlara e, yem veriyor. İşte onlara yem saman verdim, Ali çok mutlu oluyor. Hadi Ali besle bakalım. Ali besle bakalım Ali inekleri. Hadi bakalım Ali.
Yerine gül ekseler, esmer kaday ben Ali. Yerine gül ekseler,
Aslan oğlum benim.
esmer kaday ben Ali. Bahtını kız başına oy Sanem, oy sanem, sevdiğine versene esmer kaday ben Ali. Sevdiğine verseler esmer kaday ben Ali.
Ali mutlu olsun diye oraya haftada iki sefer, üç sefer gidiyoruz beraber. Orada işte ben de yardımcı oluyorum Ali'ye. Ufak bızağlar var. Ufak bızağlara e, biberonla süt veriyor. Fini denilen bir köpek var. E, beş altı tane yavrusu var. Onun bir tanesini çok seviyor.
Harman yeri, yaş yeri, oy sanem, oy sanem. Yavaş yürü, hoş yürü.
Burada e, at var. Atı seviyor. Atı tımarlıyor. O gün buraya geldiği zaman çok mutlu oluyor. Huzurlu oluyor. Rahatlıyor. En güzeli Ali'nin böyle olmasına ben de seviniyorum. Şimdi anneler çocuklarına daha düşkün. Ee, biz babalar olarak e, biz de çocuklarımıza düşkün olmak istiyoruz. Mesela diyelim anneler yirmi dört saat çocuklarla ilgileniyorlar evde.
Biz her şeyi eşimle beraber başardık. Herkesin de başaracağına inanıyorum.
Ben de bir katkıda bulunmak için, yardımcı olmak için Ali'yi dükkanıma götürüyorum. İşte oraya buraya gezmeye götürüyorum. Annesi biraz rahat etsin, dinlensin.
Ali canım sıkılıyor dediği zaman yine onu alır götürür gezmelere. Mesela balığa giderler. Balıkta balık tutarlar. Orada biraz vakit geçirirler.
Ali bazen der, baba balık tutmaya gidelim. Tamam oğlum derim, gidelim derim. E, çaylar senden, çayı demle, termosa koyalım diye Ali'ye söylerim. Ali de çok sever öyle yere gitmesini.
Ah o adam benim babam, derdi dağlardan büyük, çaresiz beli bükük. Hey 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 hey.
Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş. Bir lokma ekmek için namerde eğilmemiş, o adam benim babam. Hey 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 hey, ağlama benim babam, ağlaman açar babam, kara gün geçer babam, hey hey. Bir kapıyı kapayan gene açar babam. Aldırma benim babam.
Bizim gibi evladı olan aileler lütfen çocuklarıyla ilgilensin. Ben ilgilendim, başardım. Onların da başarabileceğine eminim.
Ah bir kapıyı kapayan gene açar babam. Allah büyüktür babam, babam. Benim babam mert adamdı. Mangal gibi yüreği, yufka gibi kalbi vardı. Hayatım boyunca ona özendim. Fedakardı. Bir dikili ağacı olmadı belki. Ama kendisi namusuyla yaşamış, şerefiyle yaşamış, onuruyla yaşamış. Koskoca bir çınardı. Üstümdeki kol kanat, sırtımı yasladığım dağ gibiydi. Ben babamın oğluyum. Tepeden tırnağa Anadolu'yum, Anadolu'yum.